Merhaba arkadaşlar, ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Legion Network uygulaması nasıl indirilir, nasıl kaydolunur, uygulamanın size sunduğu birkaç tane ücretsiz coin var, bunlar nasıl kazanılır, ee, coinler nasıl çekilir, biraz bu uygulama hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle uygulamayı indirmek için sizden ricam açıklamaya bıraktığım link üzerinden tıklayarak indirebilirsiniz. Böyle bu sayede ben de referans kazanmış olurum. Tabi siz bilirsiniz, isterseniz başka bir referans da bulup kaydolabilirsiniz. Bu linke tıklayınca bu site açılıyor. Burada beyaz kutucuğun içinde olan kod benim referans kodum. Bunu kopyalayıp aşağıda telefonunuz iPhone ise e, Apple Store'u, e, Android ise Google Play'e tıklayarak uygulamayı indiriyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra e, sizden işte en başta referans kodunu istiyor. E, Gmail'inizi istiyor. Bu adımları tamamlayıp kayıt olduktan sonra Gmail'inizden de e, bir aktifleştirmeniz gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Uygulamaya girince sizi böyle bir ana sayfada e, arayüz bekliyor. Bu arayüzde, bu uygulamada daha doğrusu size e, on tane görev veriyor bu uygulama. otuz dört tane L G X coin'i kazanmak için. Bu görevler de nedir? Hemen böyle bakalım. İşte YouTube'dan abone ol, beğen, Instagram'dan takip et, e, Twitter'dan retweetle gibi görevler. Bu görevleri okeylemek için şu e, yanda yeşil tik işaretinin, bende şu an gözükmüyor. Sizde üç tane nokta olacak orada. O üç noktaya tıklayınca alttaki İngilizce satıra, metine tıklayınca e, göreviniz okeylenmiş olur. Ama bence yani şöyle yapmayın. Görevi yapmayıp o görevi yaptım diye işaretlemeyin. Sonuçta bu uygulama size e, çok coin kazandıracağı için bu ileride sıkıntı olabilir. Yani uygulama size coinleri vermeyebilir. O yüzden görevleri yapmaya çalışın. Tek sıkıntı uygulamada şu. Hem Apple Store görevini vermiş hem Google Play görevini vermiş. Benim telefonum Android. Ya Android'de görevi yaptım. Ee, Apple Store görevini yapmasam şu en üstteki görevler tamamlandı kısmı olmuyordu. Onu mecbur sadece Apple Store görevinde yaptım diye işaretledim. Eğer siz de yani bununla büyük ihtimal karşılaşırsınız. Siz de e, işaretleyebilirsiniz bunu. Bu uygulamanın bir hatası sonuçta. Bunun dışında bu görevlerin tamamını yaptıktan sonra e, en üstte turuncu kutucuk e, işaretlenmiş oluyor. Ondan sonra hesabınıza direkt beş dolarlık e, yani otuz dört L G X coin'i hesabınıza düşüyor. Şurada claim, tekrar göstereyim. Claim Rewards bölümüne tıklıyorsunuz. Hesabınıza ilk bak e, from Sign Up olarak otuz dört L G X düşüyor. Bunun dışında her referansınız başına beş dolarlık coin veriyor. Bu istediğiniz sınırsız sayıda referans getirerek yani bu, bunu alabilirsiniz.
E, bu bunların dışında ayrıyetten uygulamada oyunlar var. Bu oyunlar yani çok fazla coinler kazandırmıyor ama boş zamanlarınızı değerlendirerek böyle oynayarak ufak çaplı coinler kazanabilirsiniz. Ve ayrıyetten Empower, şurada Empower tıkla, tıkladıktan sonra uygulamanın videoları var. Bu videoları da izledikçe yine coin kazanabilirsiniz. Mesela bir video başına üç L G X veriyor. Ve diğer videolarda, buradaki videolar daha fazla. Buradaki videolarda video başına bir L G X veriyor. Bunları da yaptıktan sonra e, yaklaşık mesela benim otuz dolarlık e, coin'im var. Telefon kastı. Heh, şimdi otuz dolarlık e, coin'im var. üç tane referansım benim var. E, onun dışında hatta dört tane, pardon özür diliyorum. dört tane referansım var. Yaklaşık otuz dolarlık bir coin toplamışım. Sizden de ricam, e, eğer bir yakınınız referansınız yoksa bu videonun altındaki linke tıklayarak benim referansımla kaydolmanız. bir Mart'tan sonra tekrar uygulama hakkında video çekeceğim. Uygulama coinleri yatırdı mı diye filan. Mesela şu ana ekranda sıfır L G X yazıyor. bir Mart'tan sonra buraya e, coinlerim düşecek ve withdraw, se- withdraw seçeneğiyle e, coinleri çekebileceğim. E, şimdilik bir Mart'ı bekliyoruz. bir Mart'tan sonra yine tekrar görüşmek üzere. Kanalıma da e, abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.